Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rüyada nar görmenin yorumundan bahsedeceğim. Rüyada nar görmek, narın mevsimi ise hayırlıdır, berekettir, sağlıktır. Mevsiminde görülmemiş ise isteklerinizin gerçekleşmesiyle ilgili biraz daha zaman var ya da gerçekleşmesi zor gibi gözüküyor denilebilir. Rüyada görülen narın tadı tatlı ise para ve mal ile ya da hayırlı bir evlilik yapılacağı ile ilgili yorumlanabilir. Ya da çocuk sahibi olma isteği varsa bunun gerçekleşmesine işaret olabilir tatlı nar görmek. Ancak narın tadı ekşi ise yeni başlanacak işlerde, bu gönül işleri olabilir ya da iş ortaklıkları olabilir, daha dikkatli olunmalıdır. Bu size hayır getirmeyebilir ekşi nar. Ya da hayatınızda yüzünüzü ekşitecek, canınızı sıkacak işlerle karşılaşabilirsiniz. Rüyanızda ağaçtan nar toplamak yine mevsiminde ise, yani kış mevsimi ise emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacağınız bereketli bir dönem yaşayacaksınız. Ve para, mal o ölçüde artacak demektir. Mevsiminde görülmemişse bu rüya, karşınıza ummadığınız aksilikler çıkıp işlerinizi yavaşlatabilir. Bu aksilikler ya da tersine çevirebilir işlerinizi demek olabilir. Rüyada nar ayıkladığını görmek, uğraşlarınızın karşılığını alacağınıza, berekete, hayırlara işarettir. Rüyada olgunlaşmış kırmızı nar görmek, zenginleşmeye, sağlığınızın yolunda gideceğine işaret iken, olgunlaşmamış nar görmek, sağlıkla ilgili ya da maddi olarak bazı istenilmeyen durumların yaşanabileceğine ama bunların geçici şeyler olacağına işarettir. Rüyada nar sembolü ile ilgili yorumu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Ayrıca diğer rüya yorumlarım ve videolarımla ilgili bilgi almak ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın.